Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Shelly bin Kupa videosuna hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere arkadaşlar önceki videomuzda tam tamına sekiz yüz yirmi kupada bırakmıştık Shelly'yi. on seviyeydi. Ben video haricinde birazcık oynadım. sekiz yüz elli lira kadar falan çıkardım. Sonrasında arkadaşlar map falan bayağı sıkıntı olmaya başladı. Adamlar bayağı hard falan atmaya başladı. Çok kanser oldum. Sonra arkadaşlar etkinliklerden gelen paralarla Shelly'yi on bir seviye yaptım. Ve şöyle bir tane kostüm çıktı bana. Efsanevi sarı diyesinden. Evet arkadaşlar şu an yanımda Gürkan var. Gürkan'la beraber çift hesaplaşma girip bir de öyle kupa kasmak istiyoruz. Lafı daha fazla uzatmayacağım. İsterseniz hemen videoya başlayalım. Hazırı verdim. Evet Gürkan sendeyiz.
Evet arkadaşlar, bu map'e tamamen uygun oluyor bu karakterler. Gayet güzel gidiyor.
Dedik o yüzden girelim abi bu map'e. Çekelim karakterlerimizi de böyle oynayalım dedik. Bu arada ben daha bir kupa olmadığım için ben de adamların rütbeleri gözükmüyor ama adamlar genelde böyle efsanevi, gizemli falan atıyor karşı. Hani maçlar kolay geçmiyor, zor geçiyor. Zaten birazdan izleyip göreceksiniz.
Aynen.
Şöyle ortadan kutu alabilir miyiz? Mike'ın sersemletmesine dikkat etmemiz lazım. Mike yukarı vuruyor. Güzel. Şuradan biraz orta kasabilir miyim acaba? Vuramadık. Arada kalacağız bu arada. Alttan çıkalım. Şöyle özelliğini açmış. Ben de açacağım abi.
Kutuları onlar almış. Çok gitme bence.
Çok yaklaşmayacağım. Bir tık campleyelim burada. O Crow'dan olduğunu uzaklaşmamız lazım. Abi Crow çok fena şey yapıyor ya. Hani verdiği hasardan ziyade can yenilemenizi ekarte ettiği için hiçbir şey yapamıyorsunuz Crow'a karşı. Çok da sıkıştırmayalım kendimizi. Bunların bir tık sol çaprazına kalırsak iyi olur.
Evet arkadaşlar, dümenden takım olduk.
Yani dümenden bir takım olduk. Onlar biz, biz onları satacağız gibi ama Shelly'nin ultisi var abi. Benim de ulti kasmam lazım. Şuraya bir tane vuralım. Güzel. Alt tarafı aldık. Yani ikincilik gelirse güzel olur maç. Hani birincilik de gelebilir. Belli olmaz gerçi de. Abi o Crow'dan uzak durmak istiyorum ya.
Bu takımlar bizi satmaz erkenden arkadaşlar, bence gelir ya.
Ultimi hiç kasamadım. O sinirim bozdu benim birazcık. Şu yukarıda bir takım olabilir.
Orada kesin vardır.
Bir tık şöyle ortaya... Abi birileri ölüyor orada. Bizimkiler de atladı. Gidiyorum ben de ufaktan.
Bizimkilere niye vuruyorsun?
Yapacak bir şey yok. Biz onları satmasak onlar bizi satacaktı.
Ben de vurdum da adamlar şimdi can kasıp gelecek bize.
Benim ulti kasmam gerekiyordu yani. Yapacak hiçbir şey yok şu an. Soldakilere bir dönsem acaba? Ha, dönüyor soldaki galiba bana.
Dönüyor ama aa, çok güzel, bizimkilere basalım.
Bilmiyorum, garip bir garip maç yaşıyoruz şu anda.
Tamam, öldü bizimkiler.
Tamam gayet iyi abi.
Shelly kaldı bir tek.
Çok güzel bir ulti gelecek şimdi benden oraya.
Ben de Crow'u kestim.
Tamamdır, gayet iyi abi.
Çok güzel yine aldık arkadaşlar.
Mükemmel win çektik. Akıllı dolu oynadık. Benim orada ultimi kasmam gerekiyordu. Yani o adamları satmadım da gerçi, öldürmedim yani. Sadece ulti kastım. Kendileri öldüler. Crow'a falan gidip. Güzel maçtı.
Crow'u da bir güzel kestim arkadaşlar. Ultiyi bir koydum.
<laughs> Hemen ikinci maçımıza geçelim. Rakiplere bakalım kim gelmiş. Buzz gördüm, Edgar'lar. <clears throat> Mico Fang, bol bol kit var. Bir tane de Shelly'miz var. Kitler çok sıkıntı olabiliyor.
İlk bana sıkıntı yaratıyor.
O kutuya da oynayalım. Sağdan bir takım gelebilir ama. Aynen oradan Mico gördüm ben. Ultimi kasmadan Mico'ya fazla yaklaşmak istemiyorum.
Geldi atladı ya. Zehirleniyor ama ölür mü?
Ölmedi.
Şansımız yok ya. Sen geri çık bence. İkisi gelirse sıkıntı.
Zorlamayacağım, çıkacağım. Bir tane vursam iyiydi. Ultiyi kasamadım fazla. Arkadaşlar Shelly oynuyorsanız ultiniz yoksa, kafanızda da yani on beş yükünüz falan yoksa çok, çok bir şey yapamıyorsunuz. Ulti çok önemli. Hiper de çok önemli de seriyi daha önce izleyen arkadaşlar biliyordur. İlk defa izleyen arkadaşların bileceğini pek sanmıyorum.
Bana atlayıp
Arkadaşlar hesaba ekstra hiçbir yerden para mara çekmedim. O yüzden hani özellikleri falan alamıyorum. Ayrıca ekstra hesapta başka karakter de oynamıyorum. Sadece Shelly oynadığım için para falan zor kasılıyor. O yüzden hiperi açamadım da. Bir tık arada kalacağım. Altta kit var. Sağda bir takım var. Şurası boş mu acaba?
de oynasak daha iyi bence.
Kit'e fazla yaklaşma istersen. Buzz ultisini kastı bu arada. Buzz bir yerden bize atlayabilir. O yüzden cover'da kal.
Aynı yerde durmasak daha iyi.
Bence de. Bu maç biraz sıkıntılı gibi. Aynen bundan bahsediyorum.
Bu Edgar yine bana atlayacak ya.
Yani abi. Olsun, sağlık olsun, devam edelim. Bu maç pek bir şey yapamadık. Şöyle ben üçüncü maçımıza geçelim. <clears throat> Ya maç başı o Edgar gelip salça olması iyiydi aslında. Ben de bir tık uzakta kaldım. Edgar'a bir şey yapamadık. Bir tık daha yakın oynayalım. Solda kutu yok. Aşağıda kutu var mı? Fang geliyor bir tane. O Leon zehirlenmiş. Fang mi sallıyor sana?
Ortada kutu alıyorlar. Müsaade etmiyorlar.
Aa, bas çıktı çalılan ya. Neyse ölmedim. Sıkıntı yok. Ortaya direkt girip pusmuş adam. <coughs> Çok durağan geçiyor ya.
O kutuyu vermesek.
Fight'lamıyor adamlar. Bizi gören ama şey gibi yani. Direkt anında. Yamyam gibi saldırıyorlar. Şu an Mico'dan korkmuyorum. Ultim var. Mico'ya bir reaksiyon gösterebileceğimi düşünüyorum.
Senin yerin iyi gibi. Benim yerim de şu an fena değil. Obaz, Obaz. Seni salıyorum bu arada.
Nazar değdi.
Seni salıyorum bu arada.
Yerini iyi dedin.
Abi çok kaslar ya. O takımın biriyle fight'e girmesi lazım. Başka bir takım fight'e girmiş. Orta Fang Crow kesti. Buraya denemez inşallah. Denerse çok fena sıkıntıya gireceğim. Evet sen doğdun. Onu unuttuk. Erdem bir tık uzaklaş benden.
Kesin burada da bir takım vardır.
Sağlam bir fight çıkarmaları lazım şu an. Hani o Buzz'ın, Buzz'a Colt'un o şey takımının, Fang'in olduğu takıma girmesi lazım.
Her yere pusmuşlar ya. Gidilecek bir yer de yok.
Map biraz daha küçülüğünde ölsem daha iyi olurdu aslında o fight'ın çıkacağı tam o anda. Şu an inanılmaz kötü bir yerdeyim ya. Çok sıkıntılıyız abi. Fight çıktı orada. Ufaktan şu çalıyor oynayacağım. Daha şu Colt'a gireceğim abi direkt. Güzel fight'ı ben başlattım resmen. Gayet iyi abi. Orada güzel bir şeyler oluyor. Çok iyi abi. Seni mi aldık Cordelius?
Dünyasını aldı ya.
Kötü oldu. Cordelius bu arada diğer takım da sol taraftalar.
Ölmedim de o da ölmedi. Sol üstte bu arada adam.
Bende de oldu bir de. Güzel abi, bir ikincilik çektik. Hani böyle bir oyundan ikincilik çekmek bence gayet iyiydi. Bu kadar olurdu yani ancak. Hemen diğer maçımıza geçiyoruz.
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through? For you, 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 for you. Won't you let the light shine through?
Eyes in the sky, gazing far into the night.